Şöyle kamerayı biraz dengelemeye çalıştım. Sallanıyor. Masaya yaklaştırmışım ya, masaya böyle değdikçe o da sallanıyor. iki bin yirmi ikinin ilk videosu. Aralık ayında kullandığım, bitirdiğim ürünler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Sibel. <laughs> Şiir gibi yaptım kafiyeli böyle. Umuyorum ki iki bin yirmi ikiye çok iyi, olumlu, pozitif enerjilerle kaymışsınızdır. Ben aynı şekilde pozitif, olumlu olmaya çalıştım. Şu dünyadaki son zamanlarda yaşadıklarımız demeyeceğim. Çünkü bundan bir ay öncesine kadar ben de öyle düşünüyordum. Bazı dokümasyonlar, belgeseller, okuduğum şeylerden kaynaklanarak böyle kendi kendime dedim ki ya arkadaşlar gerçekten kendinizi kötü hissediyorsanız, iyi değilseniz belgeseller izleyin. Ne bileyim, e, kitap okuyun, dergi okuyun, makale okuyun. İnanın size çok iyi gelecek. Bilmediğiniz şeyleri bileceksiniz, öğrenmediğiniz şeyleri öğreneceksiniz. E, şu anki dijital teknolojide yaşadığım için kendimi çok şanslı hissediyorum. Böyle bir çağda yaşadığım için kendimi çok şanslı hissediyorum. Bilmediğimiz şeyler ya da geçmişte okulda öğrendiğimiz şeylerin aslında şu anda farklı farklı e, detaylarını öğreniyoruz. Farklı olduğunu anlıyoruz. Kendinizi geliştirin, eğitin. Ee, ya böyle biz neden bir pandemi dünyasındayız, neden yaşıyor, böyle şeyler yaşıyoruz falandan ziyade önemli olan hani nasıl bunların üstünden e, kolaylıkla sıyrılabiliriz. Yani bir de şöyle bir şey var. Mesela benim çok sevdiğim bir arkadaşım ki çoğunluğunuz tanıyorsunuz, Özlem de birkaç kere, e, şu anda emin olmamakla birlikte galiba üç kere aşı olmasına rağmen Covid maalesef ki. Hatta yeni versiyonundan bahsediyordu. E, yani virüs de doğal. Bir şekilde bunu havadan, atmosferden, iklimden e, aldığımızı düşünüyorum. Şöyle düşünün. Geçmişte dijital teknoloji bu kadar ilerlemiş değildi. İlk pandemi şu an olmuyor. İlk virüs şu an olmuyor. İlk e, deprem olmadı. İlk yangın bu sene olmadı. Hep bu, bununla aynısını e, şimdiye kadar buna benzer aynı şeyleri yaşadığımızı siz de biliyorsunuz. Bunun bilincinde, mantığında olursanız, olumlu ve pozitif olursanız, birey olarak üzerinize düşen görevleri yaparsanız e, bence yaşama kalitemiz daha iyi olur. Yani hayatımız daha kaliteli olur diye düşünüyorum. Sizlere Aralık ayında kullandığım ürünlerden bahsedeyim. Öncelikle şöyle saç ürünlerine geçiyorum. Saç ürünlerinde Aralık'ın e, ben bitenler videosunu çektiğimde Kasım'ın ondan bir gün sonra hemen saçlarımı boyamıştım. Şöyle yine Garnier'in Nutrise kremini almıştım. E, bu benim sürekli kullandığım koyu kahve. Ben böyle bir markada tam kalamıyorum. İşte Garnier ya da e, mesela şu anda elimde L'Oreal e, Casting Creme Gloss var, amonyaksız bu. İşte bazen Syoss'u falan alıyorum. Keşke bir markada tam olarak kalabilsem ama böyle saçlarımı şekillendirmek için kullandığım ürünleri görünce, saçlarıma zarar verince, iklim de tabii ki bu havalarda benim saçlarım hep coşuyor. Özellikle Aralık ayında saçlarım inanılmaz elektrikleniyor. Her, nasıl bir ürün kullanırsam kullanayım her zaman bende bu oluyor. E, dokunduğum, yani vücudum inanılmaz elektrik yüklü Aralık ayında, onu fark ettim. Çünkü bazı yerlere dokunduğum zaman da böyle cız cız çarpıyor.
Dolayısıyla bu aylarda saçlarıma <laughs> artık geleneksel ya da kronikleşmiş elektriklenme olduğu için dedim böyle bir yine değiştireyim. Bunu kullanmıştım hemen aralığın ilk başında. Saçlarım da çok hızlı aktı ki ben saçlarımı son zamanlarda haftada iki veya üç kere yıkıyorum. Ama büyük ihtimal hafta, haftada iki kere yıkıyorum. Ee, işte saçlarımı topluyorum. Ee, sadece duş yaparken buradan itibaren saçlarıma asla su vurmuyorum. Saçlarımı şekillendirirken suluyorum. O da işte bir spreyin içerisine kaynamış suyu koyarak işte saçlarımı ıslatıp tekrardan şekillendirdiğim ürünleri şöyle yaparak saçlarımın buklesini düzelterek, çünkü yatıp kalktığımda bu saçlar coşuyor. Neyse, aslında bunu saç köpüğünde anlatırdım ama neyse, şimdi anlatma gereği duydum. E, bu bende çabuk aktığı için, beyazlarım çabuk göründüğü için ve beyaz ne kadar da makyaj yaparsanız yapın, ne kadar şık olursanız, ne kadar da mis gibi kokular <laughs> sürünürseniz sürünün, ne kadar da e, güzel jilet gibi giyinmişseniz giyinin tabiri caizse, yine de e, grileriniz çıkmışsa biraz bakımsız duruyorsunuz ya da tırnaklarınızın ucundaki <laughs> ojeler çıkmışsa o sizin puanınızı tamamen kırıyor. Bilmiyorum sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? E, ya böyle düşüncelerinizi videoların altına yazın ya. Böyle sohbet edelim orada. Çünkü ben canlı açmıyorum farkındaysanız uzun zamandır. Ee, böyle de sohbet edebiliriz sosyal şeyden olarak. Lütfen bana Instagram'dan yazmayın. Burada yazmaya özen gösterin. Çünkü ben burada sizlere video çekiyorum. Buradan sesleniyorum. Burada yazarsanız çok memnun olurum. Ee, şu anda bunu kullandım. İnanın hafızam o kadar o kadar zayıf ki. Kaç kere bunları bende gördünüz? Şu hafızayı iki bin yirmi ikide yenilemek için <laughs> neler yapmalıyım? Daha canlı, daha e, içerisine e, hani bilgileri, bilgiler kalsın içerisinde. Hemen siliniyor. Galiba gereksiz ya da çok aşırı şeylerle dolu siliniyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Bazı şeyleri mesela kullanıyorum. Bana öneriyorlar. Benim hafızamda gitmiş. Ne zaman ki ambalajı görüyorum diyorum ya ben bunu kullanmıştım dört beş yıl önce. Ama e, gerçi dört beş yıl önceki kullandığınız ürünle şimdiki kullandığınız ürün, hani çünkü bizler değiştiğimiz için farklı oluyor. Neyse, çok konuştum ikisinin arkasının e, şeyde. E, bu bundan daha iyi kalıyordu ama ikisi de tabii ki de saçlarımı kurutuyor. Ha bu arada bu koyu kahveydi. Bu koyu kahveydi. Bunu da kahverengi aldım. Şu anda saçlarım kahverengi aslında. E, sebebine gelince e, siyah biraz sert duruyor. Beni sert gösteriyor. Dedim biraz yumuşak dursun. Bir iki kere boyadıktan sonra herhalde birazcık böyle doğal bir siyahlık olur diye düşünüyorum. Ee, ve geçelim diğer e, saç ürününe. John Frieda'nın Frizz Easy e, Rüya Kıvırcıklar adlı, adında bir e, saç köpüğü. Bunu çok övüldüğünü duymuşsunuzdur. Çok seveni var. Ben tam bitiremedim. Pardon. Hala dibinde biraz var. Yani kullansam iki seferlik daha çıkar. Öyle e, hissettim şu anda.
Kıvır, ekstra kıvırcık saçlı ürünler içerisindeki o kıvırcık saçlar için olan tutucu benim saçlarıma yaramıyor. Mesela ben e, kıvırcık saçlar için şampuan, kıvırcık saçlar için maske, kıvırcık saçlar için köpük, şekillendirici kullandığımda saçlarıma bunların iyi gelmediğini fark ettim. Onun için ileriki dönemlerde daha çok ya volüm, dalgalı saçlar, kabarık saçlar veyahut da e, kuru saçlar için, boyalı saçlar için ürünler almaya özen göstereceğim. Ha bu arada hiç kullanmadığım yeni bir tane kıvırcık saçlı ürün görürsem, kıvırcık saçlar için ekstra olan bir ürün görürsem onu da mutlaka alırım. E, bunu bir daha almayı düşünmüyorum. Bilmiyorum kullananlar var mı? Sizler ne düşünüyorsunuz hakkında? Yorum yazarsanız sevinirim. Geçelim cilt ürünlerine. Cilt ürünlerinde ben e, birkaç tane daha bitirdim. Ama e, bu son dönemlerde e, yine Doktor Jart'ın Ceramidin kremini bitirdim. E, biliyorsunuz bu cildi yenileyen e, ve cilde nem depolayan bir e, ürün. Yaz aylarında benim cildimin e, ürünleri emme şekli de değiştirdiği, değiştiği için aşırı sıcaktan ya da bilemiyorum bu tarz ürünler bende, hani kremsi ürünler bende o zaman tutmuyor. Sanki cildim kusuyor gibi. Ama şu an kullandığımda gerçekten de memnun kaldım. Ee, iki tane bitirdim. Yani sürekli kullandığımda şöyle bir tüp sabah akşam sürüyordum. Ee, belki yaz aylarında sadece ya da bu saatten itibaren, bugünden itibaren kullansaydım sadece e, akşam uygulardım ama e, Kasım ve Aralık ayında gerçekten e, sabah akşam uyguladığım bir üründü. Severek kullandım. E, bilmiyorum, bir dahaki sefere alır mıyım? Belki gelecek sene bu zamanlarda alırım ama e, şu anda elimde başka bir ürün var. O da daha önceden kullandım. Hatta iki bin yirmi birin favorisi olan e, La Roche-Posay'in ürünüydü. Onu da gelecek videomda kesin görürsünüz. Çünkü çok küçük bir tüp. Düzenli kullandığımda üç haftada bitiyor. Çünkü ben ürünleri kullandığımda şuraya kadar getiriyorum arkadaşlar. Dolayısıyla küçücük tüplerde üç hafta dört haftada bitiyor. Bunu da severek kullandım. Cildimde gerçekten iyi bir etkisini gördüm. Nemli, kurumadı. Böyle bazen benim cildimin en üst tabakasında böyle bir pörsüme görüyorum. Böyle bir susuzluk, bir nemsizlik görüyorum. Canlı durmuyor. Çok iyi kurtardı bu zamanın içerisinde. Tekrardan alırım ama dediğim gibi gelecek sene bu zamanlarda ya da cildimin çok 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 kuru olduğunu hissettiğim zamanlarda. Bir de kokusu böyle limonlu gibi ve parfüm de var içinde. E, böyle hafiften bir limon kokuyor. E, yani rahatsız edici değil ama güzel de değil yani. Olmasaydı daha iyi olurdu. Bence parfüm konusunda orada biraz kırıyor.
Geçelim Avène'in e, misel temizleme suyuna, losyonuna daha doğrusu şöyle bir ürün. Bunu daha önceden de kullandım. Şu anda bende temizleme sütü de var. E, cildime hassas, hani şu anda gerçekten e, yıpratmamak için, yani kurutmamak, o kendi doğal nemini de çekmemek için e, kremle böyle ovuşturuyorum cildimi önce. Bununla gözlerimi temizledikten sonra cildimi ovuşturuyorum, ovuşturup sonradan duruluyorum. Bunları kesinlikle cildimde bırakmıyorum. İçerisinde parfüm var. Aslında güzel kokuyor. Size temizlik, fresh fresh bir e, koku veriyor ama e, parfümlü ürünleri ben e, eskiden mesela bundan beş altı yıla kadar pek hissetmiyordum ama sürekli kullandığımda cildimde hassasiyet yapıyor. Bu son bitirmeme yakın e, şu göz üstümde sildiğimde böyle hafiften yanmalar oluyordu. E, onun için bıraktım ve tekrar Vichy'nin misel suyunu aldım. Ondan gayet memnunum. iki bin yirmi birde de benim favorimdi Vichy'nin misel suyu. E, ona da bakmanızı öneririm eğer hassas cildiniz varsa. Hoş, bu da hassas ciltler için ama benim cildim, göz etrafımı sürekli kullandığımda içindeki parfümden dolayı galiba biraz yanma yapmıştı. Geçelim şöyle vücut ürününe. Isana'nın Body Milk zeytinyağlı kuru ciltler için olan bir ürünü. Şu anda cildimin aslında vücuduma aşırı nem yüklemem lazım. Ama yükleyemiyorum. <laughs> Sebebine gelince ben e, lazere başladım arkadaşlar. E, lazerle kıl yakma tekniğine başladım. İkinci seansımda. E, onu da zaten ilerideki videomda sizlerle paylaşacağım. Sadece şunu söyleyeyim. İkinci seansımda bile inanılmaz etki görüyorum. Bugüne kadar neden yapmadım? Çok geç kaldım. Yapmayanlar varsa hepinize öneriyorum. Çok büyük bir rahatlık. Zaten size bunu videosunu çekince ekstra bunun için olan videoda detaylarını anlatacağım. E, laser yaptıktan sonra şöyle iki üç gün ben bir şey sürmüyorum. Ondan sonra da haftada bir iki kere bunu kullandım arkadaşlar. Bazen duş yaptığımda hiçbir şey sürmedim. Özellikle ım, akşamları duş yaptığımda dedim kendi vücudumun kendi yağı hani şey olsun diye. Ama o kuruluğu şeyi hissediyordum. E, bu benim tenim bununla uyuşmadı. El kremi olarak çok iyi. Elime kullandığımda güzel. Elim çekiyor ama vücudumun o dokusu bu kremi çekmiyor. Yani ovuşturuyorum, ovuşturuyorum, ovuşturuyorum. Hala o içindeki sıvıyı vücudum çekiyor. Üzerindeki o beyazlık kalıyor. Dolayısıyla sevmememe rağmen de bitirdim. Bir daha alacağımı sanmıyorum. Rossmann ürünü biliyorum uygun fiyatlı ama uygun diye de hani o şeyi kullandığım zamanki <laughs> eziyeti çekmek istemiyorum. Yine Rossmann'ın ürünü Isana'dan şöyle bir tırnak ojesi sökücüsü var. Asetonsuz, e, meyveli kokusu içinde ve çiçeksi, meyveli ve çiçeksi kokuyor. Evet, umuyorum doğru anlatmışımdır. Yani iyiydi. Yani böyle wow aman aman bir etkisi yok. Bildiğiniz normal tırnak e, şey oje e, gidericisi. Yani ama sert kokmuyor. Kesinlikle sert kokmuyor. Ben aseton kokularına bir ara bayılıyordum. Ee, şu anda bir zararlı olduğunu bildiğim için, beyni etkilediğini bildiğim için kendimi mümkün mertebe uzak tutmaya çalışıyorum. Ee, tırnaklarımı sildiğim zaman da her zaman pencere önü, önünde pencereyi açmaya e, özen gösteririm. Diğer ürünüme gelecek olursak şöyle Listerine'in, bu Migros'ta gördüm. Kendime başka bir ürün ararken bunu buldum. Listerine'in e, taze ginger, zen, zencefil ve e, lime, şey limonun küçüğü, o yeşili. Ee, inanın bu renkteydi ve o kadar güzeldi ki yani ağzımda bıraktığı aroma inanılmaz güzel. Mutlaka deneyin. Size öneriyorum. Yani o aromaya değer bence. Zaten içerisindeki o ağzınızdaki bakteriler neyse dişlerinizin arasında, özellikle bir şey yiyorsanız, dişlerinizi fırçalayamıyorsanız rujunuzdan dolayı hemen e, ağzınızı çalkalayıp sert bir şekilde dişlerinizin arasındaki o şeyi de e, gargara yardımıyla çözerseniz hani ağzınızda bıraktığı tat, aroma çok güzel. Ee, başka da bir şey söyleyemeyeceğim. Sadece tadını çok beğendim. Listerine'in ürünleri de iyi. İyi yani e, sürekli raflarda boş olduğunu görüyorum. Çünkü iyi satıldığını. Demek ki o kadar insan memnun ki e, rafları boş. E, ve geçiyorum yine şöyle İsviçre markasının Swiss Premium Oral Care diye e, Curaprox B U. Bunu bana daha önceden pembe kutuda göndermişti. Bu da hoş, bunu da pembe kutu gönderdi. Ee, bu beşi bir arada mıydı? Bir dakika. Hepsi bir arada diyor. Diş etlerini koruyucu. Ee, beyazlatacağını da söylüyor ama ben pek beyazlık. Yani benim dişlerim aslında beyaz arkadaşlar. Ben hangi e, macunla kullanırsam kullanayım, böyle güzel dişime böyle özen gösterirsem, hemen çabuk çabuk iki dakikada değil de böyle yavaş yavaş böyle emek verirsem, üç dakika dört dakika dişlerimi e, fırçalarsam tenime göre beyaz duruyor. Onun için e, ekstra bir beyazlık yapmadığını söyleyebilirim. Yine geçelim İsviçre'nin e, İsviçre markası e, Trisha'dan şöyle bir diş fırçası şu an elimde. E, biraz sert, hassas diş etleriniz varsa kullanmamanızı öneririm. Çünkü birkaç kullanımdan sonra e, şey o hassasiyeti size hissettiriyor. Ve ben haftada bir bununla uyguluyorum. Normalde Oral-B'nin e, makinalı mı? Ne, ne diyorlar ki? Oral-B'nin e, şey diş Ne, nasıl anlatırım onu şimdi Türkçe? Oral-B markasının diş temizleme fırçası. Otomatik fırçası. Oto, ya manuel değil, otomatik fırça değil mi? Öyle söyleyeyim. Ee, onu kullanıyorum. Haftada bir de bununla kullanıyorum. Hani biraz elim alışsın pratik. Arkalara falan artan. <laughs> Hoş, ikisi de aynı işlemi yapıyor ama. Ee, bazı yerlerde duydum ki o otomatik makineler şey, e, diş etlerini çektiriyormuş. Hani çekilmesine sebep veriyormuş. Ben de şimdiye kadar öyle bir problem olmadı. Yıllardır kullanırım. Geçelim şöyle e, bir tırnak ürününe. Bunu da pembe kutu göndermişti. Weleda'nın şöyle bir tırnak eti, e, yağ, işte besleyici, bakım yapan, e, hepsi bir arada bir e, ürünü. Şöyle artık gelmiyor. Böyle kıvırıyorduk. Şuradan bir şeyler geliyordu ve onu tırnakların üzerine sürüp böyle biraz bekledikten sonra ovuşturuyordum. Tırnak etlerini yumuşatıyordu ve besliyordu. Kesinlikle böyle şeyleri almak istemiyorum. Onun yerine düzenli olarak iyi bir el kremi sürersem yeterli diye düşünüyorum. Bana pembe kutudan geldiği için kullanmıştım. Ve sonra şöyle bir bakıyorum. Bu da kedilerimin bakım, <laughs> göz bakım e, losyonu. E, misel suyu diyeyim onlar için. Gözlerini temizliyor. Biliyorsunuz İran kedilerinin e, gözleri çok çabuk akar. Her ne kadar da benimki e, burunlu Perser Mitnaze dedikleri burunlu İran kedileri de olsa e, buralarında e, şeyler oluşuyor. E, akıntı oluyor ve o akıntı burada kuruduğu zaman e, lekeli lekeli duruyor. Hem de sağlıklı görünmüyor. Ben sabah, öğlen, akşam yapsam çok iyi olur ama bazen eve on iki saat sonra geldiğim için burada kuruduğundan dolayı özellikle aşkımın gözü bazen kronik e, göz akıntısı var onda. E, maalesef ki buraları e, beyazdı ilk geldiğinde bana. Buraları e, kahverengi kahverengi kaldı. E, bunu önce döküyorum buraya çünkü doğal bir ürün. Ondan sonra böyle o tüylerindeki kurumuş ürünü yumuşatıyorum. Parmağımla ovuşturuyorum, ovuşturuyorum. Sonra bir pamuk eşliğinde alıyorum onu. Sonra pamuğa döküyorum ve tekrardan temizliyorum. Tertemiz oluyor. Ee, bunu her yerde bulamazsınız İsviçre'de. Sadece gittiğiniz veteriner size verir. Ee, tanesi yirmi altı frank. Ve sonra da parfümlere geçiyorum. Şöyle Giseda'nın Ambassador, Ambassador diye e, erkek parfümü bana tester olarak verildi. Ben böyle şey e, yumuşak maskülen kokuları seviyorum. Yumuşak, hafif böyle hani böyle ya fresh ya da çiçeksi ya da böyle e, Taze kokan, maskülen kokular vardır. Bu da hoşuma gitti. Hem çiçeksi hem de pudrik, böyle pudramsı kokuyordu. Maskülen ama birazcık hani e, kadın kuaf, ka, kadın kokusu olarak tabir edersen biraz sert ama erkeğe yönelik e, düşünürsek böyle yumuşak kokan bir kokuydu. Hoşuma gitti. Belki kendime ileride alabilirim. Yine kendime parfüm alırken geçen sene ya da önceki sene Dolce Gabbana'nın The One erkek kokusu, şöyle bir ambalajı var. Ambalajı çok şık. Bunu atmayabilirim. Banyomda dekoratif olarak <laughs> kullanabilirim. Ağır. Bittiğine şaşırdım. Ben hala içinde var sanıyordum. Bir baktım gelmiyor dedim. Acaba bozuldu mu falan. Çünkü ben bunu sadece sonbaharda e, uygulamıştım. Sonbaharla kışa geçişte kullanmıştım. Demek ki bol bol dökmüşüm. Bu pandemiye, maskeye rağmen bol bol kullanmışım. Bu da e, hem maskülen hem de yumuşak kokuyor. Ama aynı zamanda da çok çekici kokuyor. Çok seksi kokuyor. Mutlaka eğer sevdiğiniz herhangi bir ya da eşinize, dostunuza tek hediye etmek istiyorsanız parfüm olarak size önerebilirim. Yani çok güzel kokuyor, çok etkileyici kokuyor. Onun için ben kullandığımda da zaten bunu herkes soruyordu bu ne diye. Ben de Dolce Gabbana diyordum. Tabii ki erkek versiyon olduğunu söylemiyordum. Onlar artık <laughs> gidip neyi arıyorsa bilmiyorum ama ya Ee, sevdiğim kokulardan bir tanesi oldu. Şimdi elimde başka bir şey var. Ee, Maison Margiela var. Ee, onun kokusunu da seviyorum. Birkaç tane yeni koku da var denediğim. Onları buraya koymadım ama ileride mutlaka alacağım. Ben aslında e, şey kokuların unisex olduğunu düşünüyorum. Hani bazen böyle bir motivasyon gelir size. Haş, böyle birazcık haşin sert kokmak istersiniz. Bazen çok yumuşak, böyle duygusal, daha çiçeksi, daha feminen. Bazen böyle hijyenik, temiz, fresh kokmak istersiniz. Ben birazcık doğayla, mevsimlerle alakalı diye düşünüyorum. Ee, şu anda ben böyle doğal kokmak istiyorum. Ee, fresh kokmak istiyorum. Daha sıcak kokmak istiyorum. <laughs> Daha böyle insanın içini ısıtan, sıcaklık veren kokuları istiyorum. Ee, şu anki kullandığım parfüm de onlardan bir tanesi. Geçelim temizlik ürünlerine. Temizlik ürünlerine şunu size söyleyeceğim öncelikle. Benim kullandığım ürünler genelde aynı. Bazen gidip değişiklik <laughs> arıyorum. Allah belamı vermesin, <laughs> bir daha o değişikliği yapmak istemiyorum ama neyse. Sofla'nın bir ürünü var biliyorsunuz. Bu e, lila, mor rengi de olanı. Ben bunun kokusunu çok seviyorum. Bir ara bu tarz ürünleri bırakmıştım. Çünkü e, kullandığım deterjanların içinde zaten o renkli renkli portakülcükler, onlar koku aslında. E, çamaşırlara koku veriyor. E, ben de bir kere giyiyorum çamaşırları, hemen atıyorum tekrar. Mesela bunu bugün giydim, hemen kirliye atacağım. Çünkü bende böyle bir abuk sabuk bir takıntı var. E, kendi tenimin bayat kokusunu ben bile sevmiyorum. Beni bile rahatsız ediyorsa karşıdaki insanın karşısına o şekilde çıkamam. Ben rahatsız oluyorken.
Bunu kullanıyorum. Bu çarşaflarda çok güzel kalıyor. Bir de makineden makineye de değişiyor. Bazı makineler vardır ki aynı ürünlerin kokusunu çamaşırınıza sindirir. Bazılarında hiç sanki bir şey kullanmamışsınız gibi. Çünkü ben kaç tane ev değiştirdim bu ya da bu makine aşağıdaki de sürekli bozuluyor. Bu kaçıncı değişik makine. Oradan da e, bunu fark ettim. Bunun kokusu çok güzel. Yalnız ben bugün buna böyle bir bakarken dedim bu bakayım yani neyin nesi? İşte kırk defa kullanabiliyorsunuz. Şöyle bir baktım ki hmm, neydi? Nereden şimdi bakacağım? Şöyle bir baktım ki Colgate ve Palmolive firmasına ait bir ürün. Ve internete girip araştırdım ki oho, o firmaya ait daha ne ürünler, ne temizlik ürünleri var. Bildiğimiz Colgate diş fırçası, bildiğimiz Palmolive sabunları, işte losyonlar falan var ya. Bu ürün de o firmaya ait. İstiyorsanız, merak ettiyseniz siz de Google'dan e, araştırıp bakabilirsiniz. Yani memnunum. Tekrar şu anda elimde bir tane daha var. Onu kullanıyorum. Geçelim şöyle e, Coop'un ürünü olan İsviçre markası Fox Sunny Citrus. E, böyle yaz kokusu, fresh yaz kokusu ve hafif de limonlu kokuyordu. İyi. Şimdi elimde başka bir ürünü var. E, başka bir versiyonu. Onu kullanıyorum. O da güzel kokuyor. E, diye geçelim diğer iki tane ürüne. Bunlar da Denner'den satılıyor. Temizlik tozu, şey, çamaşır tozları, yıkama tozları. Bu renkli çamaşırlar için, bu da beyaz çamaşırlar için. Bunlar kendi kendine kokutuyor ama iyi temizliyorlar. Onun için ben ekstra zaten bu tarz ürünler ay, ekstradan bunları kullanıyorum. Yoksa e, geçen bu arada bir şey daha duydum. Birisi bilmiyorum bir Alman YouTuber mı söyledi yoksa bizlerden biri mi? Şunu yerleri sildiği zaman yer suyun içerisine döküyor ve yerler diyor mis mis kokuyor. Ee, onu ben de denemek isterim. Neyse, bunu da söyledikten <laughs> sonra e, ya e, bunlar ben sürekli alıyorum. Bunlar sıvı versiyonu da var ama ben tozları sanki çamaşırları daha güzel temizliyor. Çünkü o şey olan e, sıvı olan böyle çabuk akıyor. Suyla beraber hani bazen bir iki kere atıyor akıyor ya. En azından diyorum hani o ilk e, kirli suyu attığında biraz çamaşırlarda kalıyor. İkincisinde hani biraz arada ne kadar deterjan kaldıysa onlar da işte biraz suda çözülüyor. Çamaşırlara işliyor falan. E, dolayısıyla böyle ürünleri almayı tercih ediyorum. Ve yine şöyle e, Coop'un ürünü olan, bu da İsviçre markası e, Ecoplan e, iklimci e, limon otlu temizleme, cam temizleme suyu. Ben aslında camlarımı bunlarla temizlemiyorum. Bunu ne, ne yapıyorum? Ee, şey banyo fayanslarımı falan temizlerken kullanıyorum. Oradaki lekeleri falan duştan sonra hani kuruyor ya her taraf. Yerleri bile bunlarla siliyorum. Hemen böyle bir e, kağıt havluyla e, yerleri tertemiz ediyorum.
Ee, ya sevdiğim ürünlerden bir tanesi, zaten daha önceden de birçok kez görmüşsünüzdür. Geçelim şu ürüne. Migros'un ürünleri, elimde birkaç tane Migros ürünü var. Daha önceden de ben Migros ürünü kullanmıştım. Nefret etmiştim. Demek ki aklım hep unutuyorum ya ben. Aklıma gelmiyor. Bir daha ben Migros'tan ürün alırsam bu ya büyük konuşmayayım. Orada bir sürü marka var da insan bazen böyle değişiklik arıyor. Ya şey elma sirkesinden ya bu sıkıyorsunuz. Maskeyi kullandım zaten. Ona rağmen hissettim. Genzimi, ciğerlerimi yaktı. Siliyorum sonra. Bir de suyla temas ettiğinde ortalığa böyle sanki asit zehiri falan böyle hani yanıyor boğazınız, gerçekten öksürük başlıyor o zaman. Ha bende böyle oluyor, bilmiyorum. Ben has, hissettim ki benim ciğerlerim çok hassaslaşmış son zamanlarda. Yani Covid beni bulursa <laughs> ben herhalde atlatamam. Aşı falan da olmadım. Herhalde atlatamam, bilmiyorum. Bu arada aşı mı niye olmuyorsun falan bana bazen Instagram'da da yazıyorsunuz. Arkadaşlar ben cahil cühela birisi değilim. Aşı olmak istemiyorum. Nedeni ise ben daha iki bin on üçte zaten bütün buna benzer e, aşıyı da bırakın e, kafa ağrısı için e, oram ağrıyor, buram ağrıyor diye hemen böyle bir tablet kullanmıyorum. Onların hepsini bıraktım. E, böyle destek olmak için kendime şu bir iki senedir biliyorsunuz bazen böyle hayatıma şey koyuyorum. E, destek vitaminleri dışarıdan, işte yok vitamin C'di, D'ydi falandı filandı. Aşıyı yapmak istemiyorum şu anda. Şöyle bir ortamı bekleyeyim. Şöyle bir altı ay geçsin. Şöyle bir on iki ay geçsin. Hele bu neyin nesi? Nedir? Kalan, ölen, giden. Ne oluyoruz? Belki de daha iyi bir aşı çıkartırlar. Belki de bu deneme. Belki de sadece bir tablet çıkartırlar. Hani aşıyı vurup böyle hemen kandan, kılcal damarlardan bütün hücrelere dayanmaktansa belki daha bir farklı bir şeyini bulurlar. Bilmiyorum. Onun için bekliyorum. Ee, <laughs> yani başka söyleyecek bir şey yok. Olmak isteyen olsun, saygı duyuyorum. Ama ben olmadım. Şu ana kadar kendimi korudum. Bana bir şey olmaz diye de bir şey yok. Olabilir. Ben de yakalanabilirim. Covid'de keşke yakalansam. Kimyada, laboratuvarda üretilen bir üründen, şeydense doğal e, bakteri, virüs almayı tercih ederim. Bu da benim düşüncem. Lütfen ben sizinkine saygı duyuyorum. Siz de benimkine saygı duyun. Bununla elimde kaldım. Ee, bir tane de aynı markadan yine şey var. Tuvalet çözücü. Ee, o da az kaldı. O da aynısı. Suyla temas ettiğinde böyle asitler havada uçuşuyor. Aşıdan <laughs> tuvalet çözücüsüne çok güzel bir bağlantı yaptım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Ee, ya yeni senede düzenli olarak haftalık videolar çekeceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı, düşüncelerinizi, önermek istediğiniz ürünleri e, videonun altına yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. İlk defa geldiyseniz abone olmayı unutmayın. Kanalıma like yapmayı da unutmayın. Bu çok önemli. Sizler like yaptıkça ben e, birçok kitlenin önüne çıkacağım. E, ya Gelecek videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.